Daya.
Aa, ayağım çok acıdı.
Hem otur hem daya. Ayaklarını ver benim ayağıma.
Öyle mi?
Hem oturacaksın hem iş yapacaksın. Ver beni. Sen de dayan. Ayak, kolları bırak şeye, araya. Tablo.
Ya bana da bir şeyler yazacaksın ha.
Evet. Dişler irtibatla.
Abi bir şey soracağım.
Sor. Sor. Çıkaracak mısın?
Çıkaracağım, canım acıdı. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve la ilahe. Bunu istemez mi? Tamam dursun. Bir zarar oluyor mu onun? Olmuyor değil mi? Dişleri irtibatla. Allah. Sen elleri yerden kes. Ağırlık bilsin. Ha o şekilde istiyor.
Ay çok acıdı ayağım, biraz bana doğru gel.
Dur dur. Dur tamam dakikalık dakikalık dakikalık.
Abi bana doğru gelsin.
Kalkan.
Ama ayağım çok acıdı.
Dur tamam acısın. İki dakika iki dakika tamam.
Kemal tamam.
Tamamdır.
Aa!
Sen kalk sen kalk sen kalk.
Abi.
Yok lan tamam yerine geldi ya.
Aa.
Eski bir de ya. Çek.